Yusuf. Alo. İyiyim canım, sen? Hiç. Oturuyoruz. Hepsi iyiler. Yok, yok bir şey. Vallahi yok Yusuf.
Anladı çocuk.
Niye yalan söyleyeyim canım? Annemle babam biraz tartıştı da ondan.
Heh, şimdi inanır işte.
Ana!
Yemin etse başı ağrımaz kızım.
Alo komiserim. Ha? Ha. Tamam, tamam sağ olun komiserim. Gözümüz aydın, Halil'i bulmuşlar.
Oh çok şükür Allah'ıma.
Emniyete götürüyorlarmış.
Niye? Vurmuş muydu?
O ortaya çıkmadan almışlar Halil'i.
Aman iyi iyi.
Menekşe yavrum bak.
Ne oldu? Kim aradı?
Halil'i sağ salim bulmuşlar. Emniyete götürüyorlarmış.
Oh.
Menekşe kalk. Kalk hadi gidelim biz de.
Sen git abi, ben gelmiyorum.
Git yavrum abinle hadi.
Halil bana yalan söyledi, gitmeyeceğim.
Hadi kalk kalk gel.
Bak sakın karışma bir daha bana. İşlerime burnunu sokma. Rahat bırak beni. Anladın mı? Rahat bırak. Ben senin oğlun falan değilim. Sen benim babam değilsin. Hiçbir şeyim değilsin. Sen koca bir hiçsin, anladın mı? Koca bir hiçsin.
Allah'ım ya, ortalık bir anda fener alayına döndü. Mutlaka görmüştür sizi, mutlaka.
Sen başının derde girmediğine dua et.
Ah ya, tam sonuna gelmiştim yine kaçtı. O herif artık Mithat'a da güvenmeyecek. O polisleri çağırdı zannedecek.
Böyle anlık reaksiyonlarla iş yapılmaz Halil. Eğer başından bize söyleseydin, ne olduğunu başından beri bilseydik başka türlü düşünür, başka türlü planlardık. Ama sen gittin yine kendi başına hareket ettin.
Kadir Doğan Türk geldi komiserim.
Gelsin.
Buyurun.
Merhabalar.
Gel Kadir otur.
Menekşe de geldi mi?
Menekşe çok kızgın sana. Niye tek başına gittin Halil?
Ben de deminden beri aynı şeyi soruyorum.
Sen mi aradın komiseri?
Bak ya hala neyin derdinde?
Biz aradık. Menekşe telaşlanınca. Ama Mithat Ateş benden önce davranmış.
Tabii ya. Tabii tabii. Mithat Ateş iyiliksever bir insan.
Aşağıda bekliyor.
Tabii onun derdi başka. Onun derdi başka. Aklı sıra bana. Komiserim ben gidebilir miyim?
Hayır. Bizimkiler bütün gece misafirhanede olacaklar. Sen de onlar dönünceye kadar bizim misafirimiz olacaksın.
Ya olan oldu diyorum size. O herif gelmez oraya bir daha.
Ne olursa olsun.
Ya misafirhaneye gitmeyeceğim diyorum.
Otur oturduğun yerde. İtiraz etme. Bak bana bak. Daha büyük işler açarım başına.
Hala burada ya.
Halil. Halil biraz.
Çek elini.
Lütfen.
Gidelim.
Halil.
Senin araba nerede?
Misafirhanenin yakınında bir yere bıraktım.
Tamam, aldırırız bir ara. Menekşe'ye bir haber vereyim.
Alo.
Halo Menekşe, çıktık biz.
Halil yanında mı?
Ha geliyoruz eve.
Buraya gelmeyin.
Anladım. Direkt size mi gidelim?
Bilmem artık, buraya getirme onu.
İyi tamam, öyle yaparız, oldu.
Niye gelmeyin dedin kızım?
Halil'i görmek istemiyorum anne.
Aa.
Onu da anlamaya çalış yavrum.
Bana yalan söyledi. Eline silah almayacaktı.
İyi yaptı demiyorum ama anla onu da. Kim bilir ne depremler oluyordur. Ne koca fırtınalar kopuyordur onun da içinde. Onu da anla kuzum.
Lale abla.
Canım, kalktın mı sen? Günaydın.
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 Hadi gel yüzümüzü yıkayalım.
Menekşeyle beraber yıkayalım.
Hadi gel.
Ah canım benim. Neler olup bittiğinden hiç haberi yok Allah'tan.
Bugün mü duruşma?
Öyleymiş.
Götürmeyeceksiniz değil mi? Bak şimdi Menekşe de bu halde hiç kalkışmayın.
Yok yok, bir şey konuşmadık.
Aman hiç açmayın konuyu, boş ver. Baban kalkınca ona da tembih edelim. Bir abuk laf etmesin.
Efendim Zeynep.
Günaydın. Geçmiş olsun mu diyeyim yoksa?
Günaydın.
Şimdi komiserle konuştum. Neler olmuş?
Oldu bir şeyler işte.
Yine kaçmış değil mi?
Evet.
Bu adam senden ne istiyor?
Öğrenemedim. Ben sadece Halil'i uzak tutmak için devreye girmek istedim.
Senin işlerin başında olduğunu anladı demek ki. Semih'le bağlantısı kesilince seni aradı.
Zeynep ne oluyor? Ha? Sen beni sorguya mı çekiyorsun?
Hayır tabii ki. Bu adam çok tehlikeli. Manyağın teki. Uzak dur diye söylüyorum.
Tamam, dikkat ederim.
Bugün Semih ve Buket'in dosyalarıyla ilgileneceğim. Öncesinde bir oturup konuşsak diyorum.
Zeynep'ciğim yorgunum, hiç uyumadım.
Anladım. Konuşsak iyi olurdu.
Şimdi işim var Zeynep, sonra lütfen, tamam mı?
Peki, sık boğaz etmek istemiyorum seni. Sonra ararsın.
Tamam, tamam, görüşürüz.
Ya niye hala peşimizde bu anlamadım ki ya.
Kim peşimizde ya?
Mithat Bey.
Sağa çeksene arabayı.
Ya boş ver, sıkma canını şimdi ya.
Kadir. Durdur arabayı diyorum.